Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Risale-i Nur Külliyatından Asa-yı Musa sayfa 33. Evet, Ayet-i Kübra Risalesi burası. Birinci kısım 7. mesele sayfa 33. Asa-yı Musa. Enver Neşriyat'a göre bu. İşte Halık'ımızdan sorduğumuz ahirete dair sualimize Rahman ve Hakim ve Adl ve Kerim ve Hakim isimleri, Hakim isimleri mezkur hakikate cevap veriyorlar. Şeksiz şüphesiz güneş gibi ahireti ispat ediyorlar. Hem madem biz gözümüzle görüyoruz, öyle ihatalı ve azametli bir hafiziyet hükmeder ki, zihayatı her şeyin ve her hadisenin çok suretlerini ve gördüğü fıtri vazifesinin defterini ve esma-i ilahiyeye karşı lisan-ı halle tesbihatına dair sayfa amalini misali levhalarda ve çekirdeklerinde ve tohumcuklarında ve levh-i mahfuzun numunecikleri olan kuvvay hafızalarında ve bilhassa insanın dimağındaki pek büyük ve pek küçük kütüphanesi olan kuvve-i hafızasında vesaire maddi ve manevi inikas aynelerinde kaydeder, yazdırır, zapt ederek muhafaza altına alır. Sonra mevsimi geldikçe bütün o manevi yazıları maddi bir tarzda da gözümüze gösterip milyonlarca misaller ve deliller ve numuneler kuvvetiyle ve de suhufun nuşirat ayetindeki en acip bir hakikati haşriyeyi kudretin bir çiçeği olan her bahar kendi çiçeği ekberinde milyarlar dil ile kainata ilan eder. Ve başta nevi insan olarak bütün zihayatlar ve bütün eşya fenaya düşmek ve ademe sukut etmek ve hiçlikten mahvolmak ve başta nevi beşer olarak zihayatlar idam edilmek için yaratılmamışlar. Belki bekaya, terakki ile ve devama tasaffi ile ve sermedi vazife istidadıyla girmek için halk olunduklarını gayet kuvvetli ispat eder. Evet, her baharda müşahede ediyoruz ki Güz mevsimi kıyametinde vefat eden hadsiz nebatat, bahar haşrinde her bir ağaç, her bir kök, her bir çekirdek, her bir tohum ve de suhufu nuşrat ayetini okuyup bir manasını, bir ferdini kendi diliyle geçmiş senelerde gördüğü vazifenin misalleriyle tefsir ederek o azametli hafiziyete şehadet eder. Huvel evveli vel ahiru vel zahiru vel batın ayetindeki dört muazzam hakikatları her şeyde gösterip hafizeti azami derecede ve haşr-ı bahar kuralında ve katiyetinde bizlere ders verir. Evet, bu dört ismin cilveleri en cüziden en külliye kadar cereyan ederler. Mesela nasıl ki bu ağacın menşei olan bir çekirdek El-Evvel ismine mazhariyetle o ağacın gayet mükemmel programını ve icadının noksansız cihazatını ve teşekkülünün bütün şeraitini cami bir kutucuktur ki hafiziyetin azametini ispat eder. Vel ahir ismine mazhar olan meyvesi ise çekirdekleriyle o ağacın işlediği bütün fıtri vazifelerinin fihristesini ve amellerinin listesini ve hayatı saniyesinin düsturlarını ihtiva eden bir sandıkçadır ki azami derecede hafiziyete şehadet eder. Ve zahir ismine mazhar olan o ağacın sureti cismaniyesi ise öyle tenasübülü ve sanatlı ve süslü bir hulle, bir libas ve ayrı ayrı nakışlar ve zinetler ve yaldızlı nişanlar ile tezyin edilmiş. Güya 70 renkli bir huri elbisesidir ki hafiziyet içinde azamet, kudret ve kemal hikmet ve cemal rahmeti gözlere gösterir. Vel batın ismine ayine olan o ağacın içindeki makinesi ve ise öyle muntazam ve mükemmel ve mucizatlı bir fabrika, bir tezgah, bir kimyahane ve hiçbir dalı ve meyveyi ve yaprağı gıdasız bırakmayan mizanlı bir kazan erzaktır ki hafiziyet içinde kemali kudret ve adalet ve cemali rahmet ve hikmeti güneş gibi ispat eder. Aynen öyle de. Küre-i arz senevi mevsimler cihetinde bir ağaçtır. Küre-i arz senevi mevsimler içinde bir ağaçtır. İsmi evvel cilvesiyle güz mevsiminde hafiziyete emanet eden bütün tohumlar ve çekirdekler bahar çarşafını giyen zemin yüzünü Milyarlar dal, budak, meyve veren ve çiçek açan ağacın teşkilatına dair ilahi emirlerin mecmuacıkları ve kaderden gelen düsturların listeleri ve geçen yılın işlediği vazifelerin küçücük sayfa amelleri ve defteri hidematıdır ki, bilbedahe bir Hafiz-i Zülcelali ve İkram'ın hadsiz kudret, adalet, hikmet, rahmet ile iş gördüğünü gösteriyor. Ve senevi zemin ağacının ahiri ise, ikinci yüzde o ağacın gördüğü bütün vazifelerini ve Esma-i İlahiye karşı ettiği bütün fıtri tesbihatlarını ve gelecek bahar haşrinde haşir olabilen bütün sahaif-i amellerini zerrecik ve küçücük kutucukların içine koyup Hafiz-i Zülcelal'in desti hikmetine teslim eder. Huvel Ahir ismini hassiz dillerle kainat yüzünde okur. Ve bu ağacın zahiri ise haşrin 300 bin misallerini ve emsallerini gösteren 300 bin külli ve çeşit çeşit çiçekler açıp hadsiz rahmaniyet ve rezzakiyet ve rahimiyet ve kerimiyet sofralarını sererek zihayatlara ziyafetler vermekte. Huve Zahir ismini meyveleri, çiçekleri, taamları sayesinde lisanlarıyla zikredip medhü sena eder. Gündüz gibi ve suhufu nuşirat hakikatını gösterir. Bu haşmetli ağacın batını ise hadsiz ve hesaba gelmez muntazam makineleri ve mizanlı fabrikaları kemali dikkat ve intizamla işlettiren öyle bir kazan ve tezgahtır ki bir dirhemden 1000 batman taamları pişirir, açlara yetiştirir. Ve öyle bir mizan ve dikkatle işler ki zerre kadar tesadüfün karışmasına bir yer bırakmıyor. Huvel Batın ismini zeminin 300 ile 100 bin dile tesbih eden bazı melaike gibi 100 bin tarzlarda ilan edip ispat eder. Hem arz senevi hayatı haysiyetiyle bir ağaç olduğu ve o dört isim içinde hafiziyeti ve onunla haşir kapısına bir anahtar yaptığı gibi aynen öyle de dehri ve dünya hayatı cihetiyle yine meyveleri ahiret pazarına gönderilen bir muntazam ağaçtır. Ve o dört isme öyle bir mazhar, bir ayine ve ahirete giden bir yol açar ki genişliğini ihataya ve tabire aklımız kafi gelmiyor. Yalnız bu kadar deriz.
Nasıl ki bir saatin saniyeleri ve dakikaları ve saatleri ve günleri sayan haftalık saatin milleri birbirine benzer, birbirini ispat eder. Saniyelerin hareketini gören sair çarkların hareketlerini tasdik etmeye mecbur olur. Aynen öyle de. Semavat ve arzın Halik-i Zülcelal'inin bir saat ekberi olan bu dünyanın saniyelerini sayan, günler ve dakikalarını hesap eden seneler ve saatlerini gösteren asırlar ve günlerini bildiren devirler birbirine benzer, birbirini ispat eder ve bu gecenin sabahı ve bu kışın baharı katiyetinde fani dünyanın karanlıklı kışının baki bir baharı ve sermedi bir sabahı geleceğini hadsiz emareler de haber verir diye Hafiz ismiyle Huvel ahiri, Hafiz ismiyle Huvel evvelü vel ahiri vel zahiri vel batın isimleri biz Halikimizden sorduğumuz haşir meselesine mezkur hakikatta cevap veriyorlar. Ve hem madem gözümüzle görüyoruz, aklımızla anlıyoruz ki insan şu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi ve hakikatı Muhammedi Aleyhisselam cihetiyle çekirdeği aslisi ve kainat Kur'an'ın ayeti kübrası ve ismi azamı taşıyan ayet-el kürsüsü ve kainat sarayının en mükerrem misafiri. Ve o saraydaki sair sekenelerde tasarrufa mezun ve en faal memur ve kainat şehrinin zemin mahallesinin bahçesinde ve tarlasında varidat ve sarfiyatına ve zer ve ekilmesine nezarete memur ve yüzer fenler ve binler sanatlarla teçhiz edilmiş en gürültülü ve mesuliyetli nazırı ve kainat ülkesinin arz memleketinde Padişah ezel ve ebedin gayet dikkat altında bir müfettişi, bir nevi halife arzı ve cüz'i ve külli harekatı kaydedilen bir mutasarrıfı ve sema ve arz ve cibalin kaldırmasından çekindikleri emanet-i kübrayı omuzuna alan ve önüne iki elif yol açılan bir yolda zihayatın en bedbahtı ve diğerinde en bahtiyarı çok geniş bir ubudiyetle mükellef bir abd-i kulli ve kainat sultanının ismi azamına mazhar ve bütün esmasına en cami bir aynesi ve hitabatı sübhanesine ve konuşmalarına en anlayışlı bir muhatabı hası ve kainatın zihayatları içinde en ziyade ihtiyaçlısı ve hassiz fakr levaziyle beraber hassiz maksatları ve arzuları ve nihayetsiz düşmanları ve onu inciten zararlı şeyleri bulan bir biçare zihayatı.
ve istidatça en zengini ve lezzeti hayatı cihetinde en müteellimi ve lezzetleri dehşetli elemlerle alide ve bekaya en ziyade müstahak ve muhtaç ve en çok layık ve müstahak ve devamlı saadet-i ebediyeyi hadsiz dualarla isteyen ve yalvaran ve bütün dünya lezzetleri ona verirse onun bekaya karşı arzusunu tatmin etmeyen ve ona ihsanlar eden zat-ı perestiş derecesinde seven ve sevdiren ve sevilen çok harika bir mucize kudreti. Samedaniye ve bir acibe-i hilkat ve kainat içine alan ve ebede gitmek için yaratıldığına bütün cihazat insaniyesi şahit eden böyle 20 külli hakikatler ile Cenab-ı Hakk'ın Hak ismine bağlanan ve en küçük ziyaretin en cüzi ihtiyacını gören ve niyazını içten ve fiilen cevap veren Hafiz-i Celal'in Hafiz ismine mütemadiyen amelleri kaydedilen ve kainatla alakadar edecek efalleri o ismin katibini kiramlarıyla yazılan ve her şeyden ziyade o ismin nazarı dikkatine mazhar bulunan bu insanlar elbette ve elbette ve herhalde ve hiç şüphe getirmez ki bu 20 hakikatin hükmüyle insanlar için bir haşir ve neşir olacak ve hak ismine evvelki hizmetlerinin mükafatını ve kusuratının mücazatını çekecek. Ve Hafiz ismine cüz-i külli kaydı altına alınan her amelinden muhasebe ve sorguya çekilecek. Ve dar bekada saadet-i ebediye ziyafetgahının ve şekaveti daime hapishanesinin kapıları açılacak. Ve bu alemde çok taifelere kumandanlık yapan ve karışan ve bazen karıştıran bir zabit toprağa girip her amelinden sual olunmamak ve uyandırılmamak üzere yatıp saklanmayacaktır. Yoksa sineğin sesini işitip hakkı hayatını vermekle fiilen cevap verdiği halde gök gürültüsü kuvvetine bekaya ait hadsiz hukuku insaniyenin mezkur 20 hakikatlar lisanlarıyla edilen ve arşı ve ferşe çınlatan dualarını işitmemek ve o hadsiz hukuku zayi etmek ve sinek kanadının intizamı şehadetiyle sinek kanadı kadar israf etmeyen o bir hikmet, bütün o hakikatlerin bağlandıkları insani istidadatı ve ebede uzanan emelleri ve arzuları ve o istidat ve arzuları besleyen kainatın pek çok rabıtalarını ve hakikatlarını bütün bütün israf etmek öyle bir haksızlıktır ve imkan haricinde ve zalimane bir çirkinliktir ki Hak ve Hafiz ve Hakim ve Cemil ve Rahim isimlerine şehadet eden bütün mevcudat onu reddeder.
100 derece muhal ve bin vecihle mümtenidir derler. İşte biz Halık'ımızdan haşre dair sorduğumuz suale Hak, Hafiz, Hakim, Cemil, Rahim isimleri cevap verip derler. Biz hak ve hakikat olduğumuz gibi ve hem bize şehadet eden mevcudatın tahakkuku misüllü haşr haktır ve muhakkaktır. Hem madem daha yazacaktım fakat güneş gibi malum olmasından kısa kestim. İşte geçmiş misallere ve mademlerdeki maddelere kıyasen Cenab-ı Hakk'ın 100 belki 1000 esmasının kainata bakan isimlerin her birisi nasıl ki mevcudattaki ayna ve cilveleriyle müsemmasını bedahet ispat eder. Aynen öyle de haşri ve dar ahireti ve de gösterir ve katiyetle ispat ederler. Hem nasıl Halık'ımızdan sorduğumuz sualimize o Rabbimiz bütün fermanlarıyla ve nazil ettiği bütün kitaplarıyla müsemma olduğu ekser isimleriyle bize kutsi ve katı cevap veriyor. Aynen öyle de melaikeleriyle ve onların diliyle daha başka bir tarzda dedirir. Sizin zamanı Adem'den beri hem ruhanilerle hem bizimle görüşmenizden yüzer tevatür kuvvetinde hadiseleri var ve bizim ve ruhanilerin vücutlarına ve ubudiyetlerine delalet eden hasıl emareler ve deliller var. Ve biz ahiret salonlarında ve bazı dairelerinde gezdiğimizi birbirimize mutabık olarak sizin kumandanlarınız ile görüştüğümüz zaman söylemişiz ve daima da söylüyoruz. Elbette bu gezdiğimiz baki ve mükemmel salonlar ve bu salonların arkalarında tefriş ve tezyin edilmiş olan saraylar ve menziller. Hiç şüphemiz yoktur ki gayet ehemmiyetli misafirleri o yerlerde iskan etmek üzere bekliyorlar. Size katı beyan ediyoruz diye sualimize cevap veriyorlar. Hem madem Halık'ımız bize en büyük muallim ve en mükemmel üstad ve şaşırmaz ve şaşırtmaz, en doğru rehber olarak Muhammed'i Arabi Aleyhisselam'ı tayin etmiş ve en son elçi olarak göndermiş. Biz dahi ilme yakın mertebesinden aynen yakın ve hakkal yakın mertebelerine terakki ve tekemmül etmek üzere her şeyden evvel bu üstadımızdan, Halık'ımızdan sorduğumuz suali sormaktığımız lazım geliyor. Çünkü o zat Halık'ımız tarafından her biri birer nişaneye tasdik olan bin mucizesiyle Kur'an'ın bir mucizesi olarak Kur'an'ın hak ve kelamullah olduğunu ispat ettiği gibi. Kur'an dahi 40 ve nevi icaz ile o zatın bir mucizesi olup onun doğru ve Resulullah olduğunu ispat ederek ikisi beraber bir alemi şehadet lisanı, bütün hayatında bütün enbiya ve evliyanın tasdikleri altında, diğeri alemi gayb lisanı bütün sema fermanların ve kainat hakikatlarının tasdikleri içinde. Binler ayetiyle iddia ve ispat ettikleri hakikati haşriye elbette güneş ve gündüz gibi bir katiyettedir.
Evet, haşir gibi en acip ve en dehşetli ve tavır aklın haricinde bir mesele ancak ve ancak böyle harika iki üstadın dersleriyle halledilir, anlaşılır. Eski zaman peygamberleri ümmetlerine Kur'an gibi izahat vermediklerinin sebebi o devirler beşeriyet ve edebiyeti, beşerin bedeviyet ve tufuliyet devri olmasıdır. İptidai derslerde izah az olur. Elhasıl madem Cenab-ı Hakk'ın ekser isimleri ahiret iktiza edip isterler, elbette o isimlere delalet eden bütün hüccetler bir cihette ahiretin tahakkukuna dahi delalet ederler. Ve madem melaikeler ahiretin ve alemi bekanın dairelerini gördüklerini haber veriyorlar, elbette melaike ve ruhaların ve ruhaniyatın vücut ve ubudiyetlerine şahit eden deliller dolayısıyla ahiretin vücuduna dair delalet ederler. Ve madem Muhammed Aleyhisselam'ın bütün hayatında vahdaniyetten sonra en daimi davası ve müddeası ve asası ahirettir. Elbette o zatın nübüvvetine ve sıdkına delalet eden bütün mucizeleri ve hüccetleri bir ciheti dolayısıyla ahiretin tahakkukuna ve geleceğine şahit ederler. Ve madem Kur'an'ın dörtten birisi haşir ve ubudiyettir ve bin ayatıyla onun ispatına çalışır ve onu haber verir, elbette Kur'an'ın hakkaniyetine şehadet ve delalet eden bütün hüccetleri ve delilleri ve bürhanları dolayısıyla ahiretin vücuduna ve tahakkukuna ve açılmasına dair delalet ve şahit ederler. İşte bak bu rüknü imanın ne kadar kuvvetli ve katı olduğunu gör. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.